Selam millet, nasılsınız? Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Left 4 Dead 2 oyunumuzun senaryo kısmının son haritası Last Stand'dayız. O Billy amcamız tekrar gelmiş. Oyunumuzu bitirdikten sonra yeni videolar ne zaman gelir bilmiyorum. Daha ne oynayacağıma çünkü karar vermedim. Video gelir ama ne zaman gelir onu bilemem. Bu aralar çok seri şekilde attık. Biraz yavaşlayabiliriz. Onun bilgisinde olun. Oyunumuzu başlatalım. Oyun açıldıktan sonra kamerayı da bir ayarlama yapalım. Sonra iyi bitmeyecek diyor kanka.
Looks like we're gonna have to walk out of here. I got a bad feeling about this. Ooh, it passed. I think we're gonna be just fine.
Come on, let's move.
Amcam bile amcam. Evet. Böyle yapalım. Kamerayı değil. Kamerayı. Buraya koysak daha iyi olacak sanki. Nerede? Hı. Kanka açacağım. Ha. Evet. Tekrardan geldik. Merhabalar. Hatta Last Stand haritamızda son bölümümüzde Billy amcamızla devam ediyoruz.
Behind you!
Kanka arkama bakarak nasıl gideyim ki? Sakin ol.
Grabbing an extra pistol.
Bura kapalı, şuradan gideceğiz gibi sanki bir.
This way!
Lan haritanın hepsini oynamış olsan da yine unutuyorsun ya.
Charger!
Aldı birini.
Charger! He's pushing me!
Oğlum o kadar sıkıyoruz. Niye düşmüyor bu? Gevşek.
You're gonna want to see this.
He. Bir tane de
I'm gonna need these.
Kanka burada molotof var ya. Alırlar mı ki? Almadı vallahi. Yere gidiyorum yine nereye gittiğimi bilmiyorum. Oğlum çok harita var. Hepsini oynadık. Nereden geçeceğimizi bazen şaşırıyoruz ya, bilemiyoruz. Kapı açılır mı kanka?
Up the stairs. Pills here.
Açılıyor da yukarı merdiven varmış. Pardon. Almayacağım kanka. Tüp var. Arabalara dikkat.
Don't shoot that car.
Ora kapalı. Buradan gideceğiz. Aynen aynen, arabaya dikkat. Aslında bölüm sonu yüklü oyunlarımı gösterebilir.
Boomer around here.
Ona lan.
Reloading. I don't know which way. Through here, I think.
Oğlum dev geliyor gibi sanki. Hangisini oynayacağımıza karar verebiliriz. Yorumlarda belirtirsiniz. Dev var abi. Niye gerilim müziği koydunuz abi buraya ya?
Reloading.
Chucky.
Look out!
Chucky nerede?
Watch out! Jockey!
Sakin ol ya.
You are an idiot. Reloading!
Kanka bir dakika bekler misin? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Haritayı yavaş yavaş hatırlamaya başladım gibi sanki. Oğlum her tarafında şey kalmadı. Ya dedim arkamda kesin biri var diye. Burada bir şeyler var mı?
Through here.
Bu vinç var ya, onu çalıştıracağız. Nasıl? Şununla. Tabi zombi de gelecek.
Groovy.
Got the shit.
Got it.
Buradan yukarı çıkabiliyoruz mu kanka?
Fire in the hole! Son of a bitch, that generator's ball. Charger! Charger! Reloading!
Bak, jeneratörler kapandı. Şimdi bunları aktif etmemiz lazım. Kanka gücü yetmedi. Jeneratör desteğine ihtiyaç var. Ağzına tükürdüm bir dur.
Let's get to the next generator.
Jockey!
Ha, hayattalarmış. Burada bir şeyler var da. Mermi falan alabiliyoruz büyük ihtimal oradan. Şunları bir... Hayır hayır. Bana gelme.
I'm down!
Come on. Two more to do.
Buradan bir ihtiyaç molası. Bunu bir ver ya. Basmasam iyiydi neyse. Pompalıyla olacak iş değil bu.
To the last Jenny. Molotov.
Bu oğlum konuşamadım lan. Lazım olacak.
All right, I think that's it.
Reloading!
Burayı açacak şimdi de. Oğlum o ne lan? Nerede lan o?
Smoker.
Smoker nerede oğlum?
Hitting you.
Buraya çıkabiliyor mu kanka? Çıkamıyor. Lan neredesin oğlum ya?
Smoker! Watch out!
Heads up.
At gayri. Hadi lan kardeş.
Reloading!
Bak bak sese bak şimdi.
Spitter! Reloading.
Abi ben atmam lazım. Hazır mısın?
Let's go, let's go! Hunter! Behind you!
Reloading. Ammo here.
Ben aşağı düştüm.
Fire in the hole.
I'm reloading.
Reloading.
Orada kit var da gerek yok. Pardon kanka.
Reloading!
Reloading.
Bura nere?
Charger!
Charger.
Charger!
Nereye gitti lan o? Kanka. Biz buradayız ya. Nereye gidiyor?
Reloading.
Vallahi bir yerlere gidiyorum ama.
Watch out!
Abi ben de sıktım ona ya.
This way, people.
Şeye nereden gideceğiz ki?
Jockey!
Aşağı zıplayacağız mı nereden ya?
Reloading!
Değil misin? Başka gidiş yeri göremedim. Aynen zıplıyormuşuz lan kanka. Ama senin yaptığın ayıp ya.
Reloading! Weapons here.
Mermi azaldı onda.
Reloading!
Ne lan o?
Watch out! Reloading!
Ulan yataktan geçemedim lan. Yok kanka. Aha şuraya gideceğiz herhalde. Ya kanka yani dev geldi. Tank geldi tank. Öldü mü lan? Öldü. Burada sığınak mı? Sığınak. Ne güzel kulübe lan.
Safe house ahead.
Küçücük lan. Koşan mahlukat var.
Assemble in the safe room. That was a good piece of work.
Kapat kapat. Kapat kanka. Deniz feneri. Tank katili Francis. İşte cam basalım da kalanım var ya. Molotof iyidir. Dev gelirse kullanıyoruz evde. Halıya asmışlar. Kanka ev güzelmiş yalnız ha.
Reloading.
Ya ben bir yaşlı adamım kardeşim, bana niye geliyorsunuz direkt saldırıyorsunuz ya? Yani illa bunu mu yapalım yani? Kolsuz bacaksız mı bırakalım sizi yani? Aa.
Reloading!
We need to get over this fence.
Reloading!
Yok kanka şuradan geçtik. Buradan aşağı ineceğiz de.
Reloading!
Ben indim.
Behind you!
Lan oğlum gitsen arkamdan ya. Bölüm oynamadık mı biz kanka?
Looks like people went this way.
Burada yakıt mı var? Alınmıyor çünkü az sonra alacağız. Aşağıya şey geliyordu, tekne geliyordu. O bölüm işte.
Pills here.
Çık çık yukarı çık.
Incoming!
Reloading.
Jockey!
Gevşek Chucky. Allah'ını seversen ciddi misin? Buradan geçebileceğini sanıyorum. Kanka yani kusura bakma da. Ben kapattım burayı. Sen nasıl çıkmayı düşünüyorsun ya?
I'm reloading.
Sounds like a smoker.
No!
Hey hey hey, beni asılıyor.
Look out!
Reloading!
Reloading!
Charger!
Benim azaldı, inmem lazım. Lan oğlum buradan da merdivenle inme ya.
Watch out!
Smoker!
Lan belasına tükürdüm Smoker'ı. Sen ölmedin mi? Gevşek herif.
Reloading!
Deniz fenerini çalıştırdık. Bu.
Jockey!
Jockey!
Get it! Get it off me! Get it off me!
Lan öldü lan öldü. Ne bağırıyorsun?
Charger!
Charger!
Charger! Weapon over here!
Dev geliyor sanki. Çık abi çık, yukarı çık.
Gevşek.
I hear a boomer out there.
Artık duracak mı bu ya?
Reloading!
Geliyor mu?
God damn it!
Heh. Ağzına tükürdüğüm seni. Buradan çıkması lazım kanka. 6 tane mi?
Got it. Cover me.
Boomer!
Got it!
Louis!
Cover me.
Reloading!
O Smoker nerede ya?
Got it.
Gel gel gel, geri gel. Aha yukarıda. Tuttu birini.
Watch my back.
Kurtuldu sanki.
Reloading!
Ölmüş. Ölmüş gevşek.
Got a weapon here. Got it.
Kanka bana müsaade edecek mi? Teşekkürler.
Watch out!
Cover me. Got it.
Çat çat iniyorum vallahi hiç.
Watch my back.
Bir tane kaldı da kanka, onu burada yok herhalde. Onu şuradan getireceğiz.
Watch out! Cover me.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tekneye gidiyoruz abi. Gelesiye kadar. Dev geldi değil mi? İnşallah yukarıdandır. Yukarıdan geliyor. Ya önümde durma ya. İki tane geldi değil mi? Tekne gelmesi lazım artık. Geliyor.
All right, the boat's here. Let's go. Shit, run!
Gelemez gelemez. Yaktım ben orayı.
We have to make it to the boat.
Let's get...
Ağzına tükürdüğüm seni. Evet abi. Yine teknemize binip bölümü bitiriyoruz. Left 4 2 senaryo kısmındaki haritaları böylelikle bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakarsınız. Ama ilk önce dur, oyunları göstermem lazım. Hadi geç gayrı. Buradan çıkış yap kanka. Buna geç. Yüklü oyunlarım bunlar. Ark YouTube'da var. The Island oynadık. Başka haritada oynayabiliriz. Tır oyunu YouTube'a yüklenir mi sanmıyorum. Fall Guys da yani bilmiyorum. Oyunlarımız da bunlar. Böyle büyütsek. Kamerayı da böyle alsak. Yani burada oynayabileceğim hangi oyun var, neyi var yükleyebileceğimiz YouTube'a.
Bu sadece Steam'de olan. Şimdi Epic Games'i açalım. Aslında Epic Games'ten iki tane oyun yüklediydim ya. Onları oynayabiliriz. Nerede lan? Kütüphanede. Heh. Yani Happy Game gelebilir. Bu arada YouTube şeyde Epic Games'te ücretsiz veriyor bu oyunları. Şöyle gösterelim. Mağazaya girerseniz ana sayfaya ücretsiz oyunlarda ikisini de ücretsiz veriyor. Alabilirsiniz. 3 gün içerisinde de 3 tane gizli oyun açacakmış. Yani 22 Mayıs'ta. 23'ünde alabilirsiniz yani. Var edelim tekrardan. Yüklü değil de. Şunu da büyütsem nasıl olur kanka? Heh. Alfabetik desek burada bayağı oyun var ya. Yani 16 sayfa diyor, 365 tane. Neyse ben en iyisi son oynanan yüklü. Happy Game herhalde atarım. Yine de yorumlarda istediğiniz oyun varsa söylersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.